Meselelerine, vatandaşın ihtiyaçlarına, medeni ve ileri bir hayata kavuşmanın icaplarına nasıl omuz silkercesine lakayt kalındığını görüp yaşamış olan bir memlekettir Türkiye.
Ülke benzin ve mazot kuyruklarıyla doldu.
Kömüre, gaza, mazota, fuel oil'a yüzde yüz zam, demir çelik ürünlerine yüzde yüz zam, çimentoya bir büyük zam, ardından bir zam daha, ekmeğe, süte, ete zam, kağıda yüzde dört yüz, tuza yüzde beş yüz elli, gübreye yüzde beş yüz ile yüzde yedi yüz elli arası zam, sigaraya, beze, şekere zam, P T T'ye, demiryoluna, uçağa, otobüse ve daha nicelerine zam.
Çırpınır durursunuz. Her sene artan bir milyon nüfusu nereye koyacağım? Nereden her gün sabahleyin üç bin çocuğa yiyecek giyecek bulacağım?
Bakkalda ampul yok, çamaşır tozu yok, tuz yok, yağ yok.
Aklını oynatanlar var.
Biliyorum, hep biliyorum.
Perişan olanlar var.
Tedavi görenlerimiz var. Bir bayram için bir şeker alamayan insanlarımız var.
Tedavi Çok rica ediyorum.
Devleti bu ayıptan kurtaralım.
Rica ediyorum.
Bağrı yanık analar, yetim kalmış çocuklar, sakatlanmış insanlar, hapislerde çürüyen gençler, bunlar hep dünün günahları.
Türkiye'de ekmek kaç para? Ekmek üç yüz lira. Bir tane zeytin kaç para? Bir dilim peynir kaç para? Bir kaşık tencereye konacak yağ kaç para? Vatandaş bunları neyle alacak? Yüzde yüz elli faizle Türkiye'de sanayi kurulacak, sanayi işleyecek. Bu mümkün mü?
Ahırlar var, içinde hayvan yok. Bu köylünün canını çıkarttınız. Şu memleketin haline bakın. Rakamlar ortadadır.
Halka verdiği vaatlerini gerçekleştirmek için bu kadar büyük kaynak bulmaya çalışıyorlar. Tabii bulamıyorlar. Ama ne bulurlarsa sarf ediyorlar. Sonunda da vardıkları yer işte başladıkları yer.
Geçen sekiz senede yapılan otoyolun miktarı iki yüz kırk kilometredir. Demek ki senede otuz kilometre otoyol yaparak geliyor Türkiye. Ne havaalanı var, ne yollar var, ne okullar var, ne sanayi var.
Bütün özel kesim, işçi kesimi ve herkes fiyat yükselişlerini geçmişe göre değil, ondan sonraki döneme göre ayarlasın. Bu da onların yapacağı bir fedakarlıktır. Bu programın başarısından elbette biz sorumlu oluruz. Ama başarısızlığının sonuçları bütün ülkeye mal olacaktır. Türk lirası faiz oranları daha da fazla yükselmiştir. Yıllık bazda yüzde bine kadar çıktığını biliyorsunuz.
Öfkeyle bir yere varacağını sananlar da var.
Ben olaylara doğru doğru sıfatları kullandığım zaman yadırganıyor. Bu çok hırçın diyorlar, bu çok sert diyorlar.
Siyasette akla kara ortaya çıkmıştır.
İş başında kalmanın tezgahını kurduklarına dair şüphem var.
Sosyal Sigortalar Kurumu'nun yatırım politikası yanlış yapılmış. İşçinin ağırlıkta olduğu yere hastane değil de işçinin olmadığı yere hastane yapılmış.
Sayın Başbakanım, hanımefendi esnafım,
Sayın Cumhurbaşkanı söz alarak son derecede terbiye dışı bir üslupla bana ağır ithamlarda bulundu.
Bugün Türkiye'nin yüz otuz iki katrilyon iç borcu var.
O E C D birincisi bir Türkiye. Şimdi dokuz nokta dört küçülüyor.
Kim ödeyecek üç yüz elli milyar lira zararı? Ben öderim diyen bir babaya çıksın göreyim.
bin dokuz yüz altmış birden bugüne kadar I M F ile on dokuz standby anlaşması yapıldı. Toplamda elli altı buçuk milyar dolarlık borç ilişkisi kuruldu. Biz iktidara geldiğimizde yirmi üç buçuk milyar dolarla biz iktidarı devraldık. Türkiye uzun bir aranın ardından Uluslararası Para Fonu'na olan borcunu ödedi, sıfırladı ve bu borcu kapattı. Artık I M F'ye borcu olan bir ülke değiliz. Tam tersine I M F'ye borç vermek için müzakereler yürüten bir ülkeyiz. seksen bir ilimize on iki yılda gerçekleştirdiğimiz toplam yatırım bedelini biliyor musunuz? altı yüz yetmiş altı milyar yedi yüz milyon lira. altı bin yüz kilometre yetmiş dokuz senede bu ülkede bölünmüş yol yapıldı. Fakat biz on bir senede on yedi bin kilometre bölünmüş yol yaptık Türkiye'de. Modern, sağlıkta en ileri teknolojiyle donatılmış bu hastanelerimize sahip olalım diye benim özel bir projemdir bu ve ta on iki yıldır bunun özlemi içerisindeyim. Burada bugün on dört şehir hastanesinin yani yirmi dört bin dört yüz yedi hasta yatağı kapasiteli yetmiş dokuz hastane ve bir halk sağlığı kurumunun inşasına aynı anda start veriyoruz. Altı sıfırı bu paradan nasıl atacak? Ulusalcılık birin yanına sıfır koymakla olmaz. Paramızdan altı sıfır at. Milli tankımız Altay, milli gemimiz Milgem, insansız hava aracımız Anka, temel eğitim uçağımız Hürkuş, Atak projesi kapsamındaki ilk helikopterimizi silahlı kuvvetlerimizin envanterine dahil etmenin bugün bahtiyarlığını yaşıyoruz.
bin dokuz yüz yetmişlerin, bin dokuz yüz doksanların o acı günlerini tecrübe etmiş Türkiye, geldiğimiz bu duruma karşı mukayese edilemez derecede geri. Ama şimdi bu bulunduğu zorlukların üstesinden gelme konusunda çok daha donanımlı, çok daha mukavemetliyiz. iki bin ikinin sonundaki Türkiye'nin ekonomik hali ortadaydı. Hükümetimizle biz bire beş katladık. Şu anda dünyanın en ileri yirmi ülkesinden bir tanesi olmuş, dünyanın en büyük on yedinci ekonomisi olduysak bu dönemde oldu. Bizim bu topraklardan başka vatanımız yok. Onun için vatanımıza sahip çıkacağız.